Merhabalar, merhabalar sevgili dostlar, arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti sizlerin ve cümlemizin üzerine olsun inşallah. <clears throat> Biz ablamla ne yaptık? Bugün pazara çıktık. Bugün buranın pazarı. Şöyle bir dolaşacağız. Dolaşırken de birazcık da e, sizlerle şöyle çekim yapayım istedim. Şimdi şöyle bismillah pazara giriş yapacağız. Ablam da geliyor arkadan doğru. Bismillah. Oo, ayvalar da maşallah var ha. Maşallah maşallah. Ayvaların maşallahı var. Şöyle. Şallar, mallar. Burası da tahta kaşıklar.
Ne yapacağım?
Çekeyim mi? Evet. Çektim zaten de. Allah işini gücünü rast getirsin. Pazar arabaları. Bütün her çeşit her şey var. Maşallah subhanallah. Allah işini gücünü rast getirsin. Ablamı arıyorum. Ablam nerede? Heh, yine bakıyor bir şeylere.
Bunlar ne kadar?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli.
Bedenlerimiz var, renklerimiz var.
Ayrıca bunlar da var.
Onlar yetmiş lira.
yetmiş lira. Bir dolaşalım da dur abla bir bismillah yeni geldik daha. Tamam gel. elli, elli, elli. Şuradan almıştım. Ee, paspas almıştım. Yine orada var da. Şey, Tosya'ya götürmüştüm biliyor musun?
Ne gördün?
Bir, e, şey dört metrekare olsaydı. Baksana herkes parça elli lira.
Sen bunu alıyor musun?
Bakayım dönüşte alırım belki. Benim işim belli olmaz.
Allah razı olsun.
<laughs> Çocuk her hafta burada böyle.
Yani anlamadım şimdi.
Bu da şunlar yine çekmiştim daha önceden de. Bizim Tosya'daki ba bağda bağ koymak için güzel bunlar. Şunlar da güzelmiş. Bunlar ne kadar?
yirmi.
yirmi lira. Abla.
Uçtu gitti. Ablam çorap almıştı patik. Ee, ben de şey yapayım dedim, alayım biraz beş altı tane. Bir tane de değil, beş altı tane. Hı? Bunlardan alayım birazcık bakayım. Abinin pazarında yirmi lira bu çoraplar. Normalde çok pahalı.
elli liradan aşağı hiçbir yerde yok.
Dermişim.
Adam benden alıyor, aşağıda otuz beş liraya koyuyor.
Mas diyorum, mas.
Güzel ama gerçekten de öyle abi.
Ne yaptık? Ee,
iki, üç, dört, seksen.
çoraplarımızı aldık renk renk buradan. Bakın pazarın başında abi yirmi liradan sat çoraplarımızı bu şekilde renk renk.
Her hafta güzel patikleri var.
Ee, ondan sonracıma gidiyoruz.
Şapkaları da göster.
Şapkaları da var böyle. Ama patikler çok uygun yani gerçekten. yirmi lira çorap fiyatına. Yani hediyelik de alınabilir yani. Değil mi? Böyle bu şekilde. Hayırlı işler. Hadi. Sağ ol. Evet. Dolaştık. Ablam bakıyor. Burası da çorapçı. Millet çoraplara saldırmış maşallah. Ablam da oradan kapüşonlara bakıyordu. Şöyle. Ben bir dolaşayım turşucu. Gelemedi. Biz çorap patilerimizi aldık. Şöyle gidiyoruz aşağıya doğru. Lahana alacaktın ya. Aşağıdaki şeye bakalım, hani köylü pazarı var ya. Gel.
Versen bana arabayı, sen çek.
Çekiyorum ya zaten. Geldik. Portakal alıyor ablam.
Teşekkür ederim.
Abla iki kilo al işte. on iki, on iki, yirmi dört, yirmi beş lira al.
Alacağım. Bu sıkmalık Arife.
Sıkmalık hem de ince yani, güzel.
Bak burada abi. Şey Serhat abi on yedi lira alır mısın? otuz iki lira efendim. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şuradan yirmi beş lira.
Dur bir dakika ya.
Hı hı. O şeyden veriyor.
yirmi beş lira, yüz lira da vermişim. Buradan da otuz iki lira alıyor.
Alsana şunu
otuz iki lira alıyorsun.
Orta boydan al.
Ayıklamak için ben bunu. İki tane yeter.
Ha.
He?
Şunu da al. Heh, onu da.
Ay, ezik kızım bunlar. Ezik de onun için.
Şu. Şu iyi bak.
Ezik ezik.
Ezik değil. Abla onlar yarık yarık ya ondan.
Adem abi, gel gel şu signalları öne götürsene.
Ha, o iyi, tamam. Şunu da alır mısın?
Şunu alabilir miyim?
Gel oğlum buraya bak.
Aslında. Vallahi demir eldiven gibi. Vay, fermuar var. Şöyle. Bakayım, Maltepe'de bu. Eldivenler, gümrük yeri burası. Şöyle. Spor ayakkabılar. Şöyle çizmeler. Ay ne güzelmiş şu çizmeler. Bunlar ne kadar acaba? Değişik bakın şuna, ne kadar değişik bir terlik. Üç buçuk diyor. Üç bin iki yüz. Şurada bir tane deri yelek gördüm. Şu deri yelek ne kadar?
Ee, sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. Ama S bitermiş ama. sekiz yüz elli.
Hadi artık gidelim.
Şunlar ne? Şey. Havluymuş.
Tamam abla.
Bayağı değişik şeyler var yani.
Bu tencere takımı ne kadar?
bin altı yüz elli, bin altı yüz elli.
Takım mı o?
Ha.
Ama iyi yine de fiyatı değil mi abla? bin altı yüz elli.
Pilav tenceresi.
Evet. Döküm işte onlar, granit.
Evet.
Şu pantolon ne kadarmış? dört yüz elli diyor.
Karacan'ınmış hem de.
Ha, Karaca'nın. İstiyor musun?
İyi değil mi?
Evet. İyi değil mi?
Çok iyi.
Evet, tekrar merhabalar. Ne yaptık? Pazardan alışverişimizi yaptık. Geldik. Evimize geldik. Şöyle aldıklarımız, Brüksel lahanası aldık. Avokadolarımız. Bunlar biliyorsunuz değişik turp şekli. Ee, kereviz aldık. E, e, bu sebze ağırlıklı. Meyve ağırlıklı aldık. Ne aldık? Portakal, mandalina, e, muz. Bir de nar aldık. Bir de lahana aldık. Lahanayı da ne yapacağız? Birazını turşu, birazını kapuska yapacağız. İnşallah kerevizden de güzel bir zeytinyağlı bir yemek yapacağız. Bir de Brüksel lahanamızı yapacağız. Ee, dün de zaten yapmıştık ee, diğer yemek çeşitlerimizi. Bunlar şimdilik alışverişlerimiz. Birazdan başlayacağız arkadaşlar.